Evet, merhaba arkadaşlar. Bu ben Sinan. Arkadaşlar, bu muhabbet kuşlarımızı çekeceğiz. Böyle muhabbet kuşlarımız var. Arkadaşlar daha baskı, bir takım baskı daha yumurtlamadı. Onlar yumurtlayınca onların şeyleri gelecek. Yumurtaların videosu. Böyle muhabbet kuşlarımız var. Takım. Dur bakayım nerede onun dişi? Bak arkadaşlar, şu yeşilden şu mavi. İki, yan yana ikisi eş. Öteki nerede? Öteki nerede? Ha, arkadaşlar şuradaki sarıyla da şu aşağıdaki eş, aşağıdaki sarı eş. Şu maviyle e, nerede o? Şu sarının yanındaki beyaz eş arkadaşlar. Bak şu sarıyla şu sarı eş. Şu aşağıdaki en alt yerdeki maviyle de şu beyaz eş arkadaşlar. Hasta oldum arkadaşlar. Yarın kuşlardan gene video gelecek size. Yarın da bir video çekeceğim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayın.